Üsküdar Soğutma'dan merhaba. Şu anda Ariston buzdolabına tamire geldik. Bu buzdolabımızda soğutma yok ama motor çalışıyor.
Şu an en ufak bir soğutma yok. Kılcal tıkalı da olabilir.
Bunda büyük ihtimal ya motor basmıyor olabilir veyahut da kılcal tıkanması veyahut da motor tıkanıklıktan dolayı diyaframı patlatmış olabilir.
Oraya bakacağım şimdi. Havadan çalışıyor. Petek temiz gözüküyor. Şu anda kaçıran bir bakalım.
O halde motor çalışır ama basınç yapmaz diyafram patlamasında.
Şimdi içinde gaz var mı yok mu, tıkalı mı değil mi? Zaten onu buradan şimdi anlayacağız bunu.
Ama şu anda %90 kılcal tıkanması gibi gözüküyor. Şu anda gaz içinde var mı yok onun kontrolünü yaptıktan sonra bütün gerçek ortaya çıkacak ve ne yapabileceğimizi söyleyeceğim size.
Gördün mü? Şu an çalışıyor. Soğutmuyor.
Şu anda çıkan gaza baktığımızda bunda 40-50 gram gaz olur. Bu dolaba yeterli bir gazdır. Bunda büyük ihtimal gördüğümüz kadarıyla kılcal tıkalı. Bu kılcal değişimlerini biz yapabiliyoruz veya kılcal açımını da, yani tıkalı kılcalları da açabiliyoruz.
Temiz ama yağ atıyor. Temiz gaz olduğu için camları falan açmak yok şu anda.
Üsküdar soğutmalara bizlere bu tür konularda ulaşabilirsiniz.
Havalandırmak daha iyi.